Bu nasıl çay lan? Şu çayın rengine bak ya.
Bağırma ablama.
Sana ne be? Kocam o benim.
Allah ceza.
Kıza mesaj atacağım, ne yazayım?
Yaz çekici olabilirsin ama biz daha yolda kalmadık yaz.
Kamyoncu muyum lan ben?
Gel tamam tamam. Ah! Beni çağırdın. Sen kimsin? Ah! Yara bantları.
Yara bantlarda bir numara.
Hastalıkta ve sağlıkta ölüm bizi ayıracak.
Hastalıkta mı? Hastalıkta olmaz ben. Eh, kokar o be.
Arkadaşlar basın istemiyorum lütfen. Lütfen basın istemiyorum. Rezil olduk. Basın sandım oğlum ya.
Nörolojiye gittim, hiç ilgilenmediler.
Yaş kaç Halime teyze?
altmış beş.
Arkeoloji ilgilenir.
Çok eğleniyorum.
Aferin oğluma.
Eyvallah. Ben maça gidiyorum.
Hayır gidemezsin.
Ne demek gidemem?
Maç mı ben? Yeter be, bıktım bıktım.
Aşkım şu makyajını sil, iki dakika erkek erkeğe bir konuşalım gel. Gel.
Sanırım sevgilim beni aldatıyor. İnanmıyorum. Evet ben de şaşırdım, çok iyi bir kız çünkü.
Hayır hayır, sen nasıl sevgili yaptın ya, şu tipe bak.
Sen sigara mı içiyorsun? He?
Hayır.
Şerefsizin baba çocuğu.
Şimdi karşıya geçebilirsin.
Oğlum ben karşıya geçmeyecektim ki. Niye ben böyle bir şey yaptım?
Hadi beyler bata koyalım.
Oğlum sen sıfır sekiz sıfır yedi on üçte neredeydin?
Hangi on üç?
bin dokuz yüz on üç Balkan Savaşları'nda cephede savaştık ya senle. Amını sikerim ha.
Ben gidiyorum baba. Adam olmaya, okumaya gidiyorum baba. Ama kitaplarımı taşıyamıyorum artık. Arabayla gideyim bugün.
Bu evden gidiyorum, bir daha da geri dönmeyeceğim.
Siktir git.
Bak oğlum, erkek adam sert olur.
Doğru söylüyorsun.
Devriş!
Efendim karıcığım, buyur canım.
Hop damsız almayın.
Abi bir arkadaşa bakıp sıçacağım. Sıçacağım. Evet çok tuvaletim var. İzin verirseniz.
Ah spor. İleride bir kızım bir erkek çocuğum olsun istiyorum. İsimlerini Şınav ve Mekik koyacağım. <laughs> Gözlerime bak. Sana spor yapmışım gibi bakıyor. Fark etmedim.
Çekiyorum. Poz ver. Yaklaş biraz.
D J
Oh yavrum.
Bozarsın onu. Vurmayayım oğlum ama vurma öyle. Ama, ama bozarsın, yapma ama. Yap! Kır onu! Anasını sik onun! Gel buraya Ömer, gel buraya. Al laptopu indir, tekmele geril geril bir tane kapat ona. Ha. Vuruyor bir de. İçe bak. Bir de vuruyor.
Baran saklambaç oynuyoruz. İlk turda sen saklanıyorsun, bunun içine giriyorsun hadi.
Tamam.
Bak yüzleri aynı oluyor. Ondan sonra böyle yapıyorlar. Çirkinliğini gösteriyorlar. Böyle aynı bok gördün mü? Onlar hep yaptığında yakışıklı oluyorlar. Erkan bak bir daha deneyeceğim. Aynı bok ya, değişmiyor. Yüz değişmiyor ya.
Çıplak gösteren gözlük abi.
Paranı ver lan.
Çok istedim okusun, okumadı. Şuna bak sokaklarda yaptığı işlere bak. Rezil, Allah cezanı vermesin.
Saçlarımı kestireceğim.
Aynen.
Spora yazılacağım.
Aynen öyle.
Beni siktiler.
Aynen beni de sik. Ya ne diyorsun amına?
Sen ne diyorsun?
Sonra buna mesaj attım. Dedim görüşeceğiz seninle O Ç.
O Ç ne lan?
O Ç ne? Okul çıkışı.
Sen onu bilmiyorsun.
Kanka şifren ne?
bin dokuz yüz üç.
Vay be, Beşiktaşlı mısın?
Annemin kızlık soyadı bin dokuz yüz üç.
Beni bir havada yakalasan.
Free as a bee flying over the trees and all the summertime.
Ya bunlar ne?
Aşık olduğun kişinin ismini söylesene. doksan dokuz tane ismi var oğlum. Hangisini söyleyeyim?
Aşkım günün nasıl geçti?
Al dedi çocuklara dedi, çocuklarını istiyorsan dedi kendini dedi al kendini dedi git dedi nerede kalırsan kal dedi. Öyle yapıyor dedi ne yaparsan.
Su dökün, su dökün. Dur, şalteri indir. Sonra yaş odunla yavaş yavaş vurun.
Teşekkürler. Oo kız telefonunu yazmış. Abi hesap bu ya.
Nasıl hesap? beş yüz otuz iki ile hesap mı başlar ya?
Aa, aşkım sana yakın zamanda bir kısmet var. Ne oluyor lan? Kim lan bu çocuk?
İyi bayramlar.
Bak oğlum Özge, kuzenin sayılır.
Selamünaleyküm Özge. Bayramın mübarek olsun.
Pardon, Cimşir Sokak nerede acaba?
Vallahi buradan çıkılıyor ablacığım.
Ulan millet bayram harçlığıyla iPhone altı almayı hedefliyor. Bense gelmiş burada kaç tane şeker aldığımı sayıyorum ya.
Kanka ne haber?
İyiyim sağ ol.
Sen yine film mi izledin ya?
Çok mu belli oluyor?
Maalesef.
Fotoğraf atmışsın.
Evet.
Bu kadar çirkin ol, bu kadar güzel çıkmayı nasıl beceriyorsun?
Ne?
Ne ne?
Abi ne haber?
İyi, senden ne haber?
Yenge ne haber?
Yengen değil lan o kardeşim.
Aha pardon abi.
Hatay'ı kendinizi aramayın. Hatay Akdeniz bölgesinde.
Kanka ilk maaşımı aldım.
Oo çaylar senden o zaman.
Burak Güner'de tanırlar.
Küçükken maddi zorluklar çekmiyorduk. Babam beni bir keresinde hortumla dövmemişti ve evden hiç kaçmadım.
Abi ezan okundu, ben kalkayım.
Hiçbir yere gitmiyorsun, çay koydurdum. Gitmiyorsun dedim, ne
Tamam abi tamam.
beş milyon versene. Al bro. Bu beş milyon değil.
Nerede kaldın bebeğim? Seni bekliyoruz abim. Yolunu gözlüyoruz. İşimizi bu ne alaka bilmiyorum. Gerçekten. Bu da da bilmiyorum.
Şarkıya giremedim dur. Ala, make it bra, check it bra, la, fuck myself, I like banana. Hustle, masna, when it gonna pala, on me no wala, sana gelsin kaynana. Süheyla, ne yapıyorsun kız burada?
Ayı gibi gülüyorsunuz lan.
Sen böylesin, ben ben ve siz ama biz biziz. Okey?
Instagram'da takip ettiğin kız kim?
O kız, ben kız ama biz kızlarız. Okey?
Aa yok yok, susatır o. Çok fena susatır. Evet. Çok zor geçer oruç bak. Ha? O da çok fena susatır. Sakın su mu içiyorsun? O da susatır çok.
Koltuk çok güzelmiş Ahmet Bey. Hem de kir tutmaz.
Ne amcık üstüne sıçsam şimdi bok durmayacak mı orada, saçmalığa bak.
Tómame la mano que tú eres cosa buena.
Ya şu kanalı değiştirsene ya.
Al. Al sen değiştir.
Kanka geçen eve kız atmıştık. Onun üstünde ne vardı ya?
Ebinin amı var. Babam içeride, ne bağırıyorsun amına?
Söyle ona borcunu getirsin.
Gelle koçum gelle, nasıl? Pişiyor mu?
Pişmek üzere.
Pişer tabii. Pezevenk iki kilo yemişsin. Ver ver ben yapacağım.
Dedeciğim bayramın mübarek olsun.
Baktım yine ertesi gün aynı yere park etmiş. Ha, şimdi dur şimdi. Şimdi dur şimdi.
Abi çay vereyim mi?
Teşekkürler.
O ne oğlum?
Oğlum dört liraya çay mı olur, evde demledim getirdim. Ananı sikerim.
Against me every time I'm in the street I hear man down. Where you from?
Ben bakarım.
Gelsin gelsin paracıklar, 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 katlansın hep paracıklar.
Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Para ver, bana para ver.